Yani bin dokuz yüz doksan dört ya da doksan beş yılıydı. O dönemde Büyük Yatırım Bankası J P Morgan Milk Round için geliyor diye bir ilan görmüştüm. Milk Round'un ne olduğunu sormuştum. İşte sütçülerin kapı kapı dolaşması gibi bir şey gibi tercüme etmiştik falan ama yaptığı şey üniversitelere gelip yetenek toplamaktı. O dönemden bu döneme. Şu an bunu İstanbul'da birçok kurum ve kuruluş yapıyor bildiğim kadarıyla. Böyle yetenek adını hani yetenek toplantıları demiyor ama öğrencilerle birebir temas edebilecek ortamlar hazırlıyor. Birçok şeyde de oluyor. Ve ben açıkça söylemek gerekirse hani bazen İstanbul'dan olsun, İzmir'den olsun, iş dünyasından insanlar hocam elinizde şu konularda kendini yetiştirmiş yetenekli öğrenci var mı diye bize de soruyorlar böyle, yani kaynağından zahmete katlanmadan alıyorlar. E şimdi bunu yabancı firmalar zaten çok uzun süredir cazip tekliflerle yapıyorlar. İşte burslarla gelen öğrenciye bilgisayar vereceğiz, burs vereceğiz, kalacak yer sağlayacağız falan gibi. E yetenek öyle kolay yetişmiyor. Bu ülkenin nüfusu hani genç, dinamik diyoruz ama nasıl yetiştirmek gerektiği konusuna gelince ilk önce işe alacaksınız. Çok iyi eğiteceksiniz, sonra elde tutmayı başaracaksınız. Bu üç şeyi yapmadığınız takdirde kurumsal hafıza oluşmuyor maalesef. Yani her seferinde böyle en zayıf halka programındaki gibi soruyu bilemeyince yeniden başlatıyorlar sizi. Hep böyle yeni elemanlar alıp yetiştiriyorsunuz. Halbuki bir kurumsal hafıza olması çok önemli. Eğitim programları maalesef bize tek düzelikten daha yeni çeşitlemeye geçiyor. Yani bu alanda çalışacak insanların hem mühendislik, hem matematik, hem finans, hem ekonomi bilgilerinin falan olması gerekiyor. Ve bunların hepsini ayrı ayrı okumak yerine disiplinler arası ders kümelerinin olduğu, havuz derslerinin olduğu ve buralardan insanların, öğrencilerin diyeyim daha doğrusu seçebildikleri bir takım şeyler olması gerekiyor. Mesela bunun içerisinde psikolojinin de olması gerekiyor. Biraz önce öyle bir soru vardı. Psikolojiyi etkileyecek mi? Evet, yani sürekli ekrana bakarsanız, Metaverse dünyasında gezerseniz gerçek dünya ile Metaverse arasında kaybolabilirsiniz. Psikolojik sorunlar da olabiliyor e, bu noktada. Ama işte bu dengeyi sağlayacak olan jenerasyon bizim jenerasyon. Bizim jenerasyon da bittikten sonra artık tamamen teknolojinin içinde doğmuş insanlar kendi düzenlerini, kendi sistemlerini kurup ona göre gidecekler. Hani bizler ona ne kadar adapte olacağız, ne kadar uyum sağlayacağız bilemiyorum. Ama işin özünde yine nitelikli eğitim geliyor. Çin'in başarısını ve bu noktaya gelişini çok iyi incelemek gerekiyor. Çünkü bir dönem çok iyi hatırlıyorum, Hintli öğrencilerin ağırlığı vardı İngiltere'de. Bir süre sonra Hintli öğrenciler sayı olarak Çinli öğrenciler tarafından geçildiler ve Çinli öğrenciler her taraftaydı. Özellikle mühendislik, matematik, finans alanında çok büyük çalışmalar, çok sıkı çalışmalar yaptılar. Ve bunların çok büyük bir kısmı Çin'e döndü. Şimdi Çin kendi başına bir cazibe merkezi üniversiteleriyle, yapılarıyla baktığınız zaman ve netice itibariyle baktığınızda ben şunu söyleyeyim.
Eğitimin en mükemmelini verebilecek olan yapı ve sistem bugün Türkiye'de var. Yeter ki bu doğru şekilde kullandırılıp yönlendirilsin. Bu noktada hani üniversite bize destek sağlamalı yerine sektörün bizzat üniversiteye ne tür ihtiyaçları olduğunu çok net bir şekilde ifade etmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Coşkun Hocam'ın söyledikleri çok değerli, çok kıymetli. Perakende sektörü de bu anlamda istihdamın en yüksek olduğu sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla özellikle bilginin oluşması, gelişmesi, orada nitelikli çalışanların kurum içerisinde var olabilmesi, orada barınmalarının devam edebilmesi, kurumlar açısından, onların stratejileri açısından önceliklendirmeleri gereken bir konu. Ben Coşkun Hocam'ın son cümlesini inanılmaz önemsiyorum. Kurumlarla üniversite arasındaki iletişim ve işbirliğinin çok daha arttırılarak geliştirilmesi bir elzem. Fakat burada kurumlar, üniversiteler bize ne verebilirden daha ziyade neye ihtiyaçları varsa, hangi alanlarda gelişime odaklanıyor iseler bunu üniversiteye taşımaları gerekiyor. Orada çok net bir şekilde hangi alanla ilgili, hangi konularla ilgili ne tür bir teknik veri ihtiyacı varsa ya teknik bilgi ihtiyacı varsa bunu e, üniversite bünyesinde taşıyarak orada o etkileşimi sağlıyor olmaları gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'de hakikaten e, çok ciddi bir eğitim altyapımız var. Çok nitelikli iş gücümüz, insan gücümüz var. Sadece bunu koordine edecek, bunu konsolide edecek e, maalesef bir yönetsel veya idari planlama eksikliğimiz var. E, bunu da sağladığımızda ben çok daha iyi yerlere gidebileceğimize inanıyorum.
Kesinlikle bizim çok fazla yeni, heyecan dolu bu işte emeğini koyacak, akıl koyacak yeni nesillere, yeni kişilere ihtiyacımız var ve onlar da ne kadar hızlı üniversitelerimizden yetişirse sektörler o kadar hızlı kalkınacaktır.
Yani burada genç arkadaşların sektöre girmesini bekliyoruz tabii ki. Bu anlamda yeni heyecanlara bizim de ihtiyacımız var. Sektöre sürekli yeni insanlar kazandırarak biz birçok arkadaşımızı farklı kurumlara yönlendirdik. Yeni yüzlere ve yeni şeye ihtiyaç var bizim sektörümüzde de. Yeni kuşakları da bu sektöre bekliyoruz tabii ki biz de.